Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sova çekiyoruz arkadaşlar. Hemen başlayalım. Burası altı yüz kupa yapmaya çalışıyoruz. Ve etkinliği yapmaya çalışıyoruz. Evet, hemen başlayalım. Ya ama ya gerçekten elmasları buluyor ya. Ya da bir nereden bulduysalar bu kadar seviye. Bize de olacak böyle. Ya da etkinlikten çıkmıştır. Belli olmaz. Şurada alırsam iyi olur. Şu perperlerden çok şey. Şu alt sola bakacağım var mı diye. Gözükmüyor çok. İki saat benimle dövüşür abi bu. Söyleyeyim. Bırakma, bırakmaz. Bırakmaz. Hayır hayır. Ben bir tarafa doğru gidiyorum. Gelecek. Hayır hayır. Ya yanlış yaptım, hayır. Tamam tamam hadi.
Hadi lan bir kişi daha olsun. İstediğin kadar yap ya. Gerçekten. Ondan zaten. Yok ya bak ben ölüyorum hep ya. Gerçekten hep ben ölüyorum ya. Ya zaten bu videoda yapamazsam video yapmaya çalışacağım. Etkinliğe. Yok ya Duk var orada. Ben gitmiyorum. Bak bu uçuk varmış. Bir bombam iyi değil yani. Kötü. Sıradan. Arkadaşlar ikinci video ne olsun yorumları yazabilirsiniz. Ben onu çekeceğim ya Minecraft ya da Brawl Stars. Ben çok büyük kararsızım. Vallahi Brawl Stars'ta yeni bir hesap açıp oradan yeniden başlamayı düşünüyorum. Ama o es- eski hesaplarımla da yani kasacağım. Orada video için kasarım. Video dışı bir elmas kapmacı görevlerini yaparım. Birileri vardır.
Birisi var ama. Pepper olmasın ya. Pepperler resmen daire içini çok görüyorlar ya. Güzel bir karakter ama. Ben kes böyle oktan şey yapanları seviyorum. Aa bu, bu ah. Beni bıraksana, adamla, adamla uğraşsana. Bana sıkmaya çalışıyordu. Tam yanlış niş, nişan alıyor. Ay bir kişi daha. Ateş yavaş geliyor. Allah bir kişi ölürse çok iyi olur. Almaya çalışıyorum, konuşmuyormuş. Sanki videodaki şimdi. Dalga geçiyor adam benimle ya. Gerçekten dalga geçiyor ya. Şöyle güzel bir kartla tabii ki de alabilir. Ben niye şunları kullanmıyorum, dur ya. Son videoda kullanıyorum şunu. Koyayım ya. Koymayı unutuyorum şunları. Şu emojileri. yetmiş beş puan iyi. Ege değil de kartlar aynen. İstatistikler. Bu. Um, ya bu. Bunu da şey yapalım. Ne yaptım ya? Bunu da böyle arkadaşlar.
Şunu da ödülünü alalım. Molly ile oynayalım. Allah yedi bin altımız var. İyi. Molly'mizde dört seviye az kaldı. Seviyelerimiz iyi. Ya. Ah, çok iyi. Aynısından bir tane daha. Nasıl can yemedi o? Yemek yemedi. Can yiyecek. Silah bulamadım ya. Joy çıkmasa buradan çok iyi olur. Hayır. Çok iyi. Şuradan çıkmayalım. Pepe var ya. İnşallah ben Pepe'leri seviyorum ya. Çok uzaktan vuruyor yayı. Çok uzaktan görebiliyor. Bu hem ultisiyle ay süper gücüyle hem de şeyle. Usta kaçamıyordum ben. Her an yakalayabilir. Her an gelip. Hadi buradaymış. Ben burada bekliyorum.
Valla silahlarımız iyi. Ya şu Molly'nin yayı, bu mızrağının yerine yay olursa oldu. Onun yerine olsaydı da güzel olurdu yani. Ha Pepper. İki saat nasıl şey yapabiliyor? Çok iyi olur. Ben ölmezsem çok iyi olur. Sür sür. Oh be. Tamam. Tamam canım. Aferin. Yok, sorun yok. İyi ama ikinci olduk. Son güzel birine yine bir önceki video aynı güzel birini aldık. Bir etkinlik kazanmışız. Şimdi arkadaşlar bu etkinlikmiş. Ne yapıyormuş? yüz. Tamam. Ve arkadaşlar videonun sonuna geldik. Şunu açayım bari. İnşallah tekrar demez. Bak Bursa şey versin, Molly versin çok iyi olmaz mı? Adamsınız ama ya. Tam ben yükseltmeyi yaparım arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.